Bayrağı. Bundan sonra ben Brezilya avcısıyım artık. Ama o kadar yakından çek de sikerim ya.
Ama güzel duruyor.
Hito babaya benziyorsun amına. Ne güzel duracak.
Bak. Ben iki
Selamünaleyküm.
Oo.
Dalga.
O ne lan? İçtiği ne o piçin? Ne? Tamam güzel bekliyoruz şeyde petrolde. Abinin selam var ha. Hadi görüşürüz.
Bu da benim manzaram işte.
Bayrağı. Bundan sonra ben Brezilya avcısıyım artık. Ama o kadar yakından çek de sikerim ya.
Ama güzel duruyor.
Hiko babaya benziyorsun amına. Ne güzel duracak.
Bak. Ben iki babayım o yüzden.
Bak sıfır şaka.
Kameraya tutma. La kameraya tutma.
Şunu içi yiyene o anında nakit iyi bana.
Bozacağım bozacağım.
Orospu çocuğum da yap. Valla. Vallahi atacağım 10 bin lira.
İflas eder ama.
Sotkayı ver lan.
Deneyesim geldi ya. Dostum Allah aşkına içerken bu şarkıları mı dinleyeceğiz ya?
Nasıl ka? Vodkayı ver vodkayı.
Ben de göle gidiyorum. Balık tutayım biraz.
Yavaş yavaş.
He sağdan gel. Yavaş.
Müco gene taşa vurdu değil mi?
Oha. Geri. Amını sikeyim senin.
Salı.
Bak gelen hele bir bak bak.
Sağlık vallahi ne? Çarşamba, çarşamba.
Pere bak. Şunun eline bak. Şunun eline bak.
Açmaz amma onu açmaz.
28'e şey 38'e çarpmış.
Sıkıldım.
Süper amına koyayım.
O ne demek ya? Aşk gelme orada.
Yoluma taş koysalar.
Ha.
Mal mısın oğlum sen?
Evet.
Okey'in yerine gelecek şimdi.
Aa.
Adam mı?
Kaçtıydım.
Kafadan bitiyordum ha.
Adam.
İmran bir işe yarar. 101, 101, 202.
Orada ben oturacaktım bana gelecek.
Sayalım mı beyler? Sayalım mı beyler ya?
Şu enseni beysene.
Hadi Allah'a emanet ben gidiyorum.
Lan. Aa. Ya araba var sağda yürü.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Ulan öyle be.
Seviyesi ne?
Emri ver mermileri yağdır 24 yaşında bir godfather Bu yaşta daha çok para basan bir yer varsa Keken belki matbaadır ee, Yazdırdım.
Baba eşeğe bak. Ahmet attıktan suratını tuttu aşağı. Oğlum ne oynuyor ya?
Gün. Lan evrende iyi bak.
Ha!
Oynayalım lan.